Sizce bu kadar özgüven iyi mi? Tabii ki. Evet. Bu kadar özgüven. Yani üzüven. hayır, ama bizim yani evet yüksek bir özgüvenimiz var, ben kabul ediyorum. Yani ee, ama bu yapacağım işin yüksek göz ardı edileceğinden kaynaklı kayıtsanıyor. Burada sadece bizim oylarımızla, şefin oylarıyla da kalmayacaksınız. Siz hayal. acaba, siz acaba halkın gözünde? halk sizi nasıl görecek? Bunu hiç düşünüyor musunuz? Zaten yani, nasıl bu kadar? Nasıl bir özgüvendir ki? Hatırladım. Yani nasıl bir özgüvendir Aslında ki siz direkt konu... halkın oylarını da işin içine dahil edip Hı -hı. E, biz zaten burada kalırız 3 hafta 5 hafta diyebiliyorsunuz yani. 3 hafta 5 hafta demiyorum. Ee, ama öngördüğüm tabii ki belli bir süre var. Minimum bir süre var. O süre içinde burada kalacağım eminim. Çünkü benim samimiyetimin halka geçeceğine inanıyorum. Hatta şu ana kadar zaten geçmiştir. Yani şu ana kadar e, ben halka geçtiğimize inanıyorum. Yani çünkü aa, arkada başka işte puanlamada başka, burada yorumlarda başka e, olmadığımız için evet, zaten direkt, gözükecek. Yani temelde negatifsiniz değil mi? Hayır Yok, negatif hala. değiliz, negatif değiliz. Ama sen demişsin zaten bugün pançıksınız güler yüzlüsünüz diye. E çünkü evet. yarın Her gün güler, hayır her gün güler yüzlüyor. Ya bana birisi de hayır. burada çıkıp diyemez yani ki ya. şimdi, sen dört gün sabırsın bugün şimdi. gülüyorsun. Böyle olup Yani ağzından bir ton lafın çıkması hiçbir şey benim için evet. yani ifade etmez. Anladın mı? Yani gülüyorsun diye, güler yüzlüsün diye ağzını yani insanın kere dilin kemiği olması lazım evet. değil mi arkadaşlar? Evet. Ben yüzden... her zaman yorumlarım her zaman ölçülüdür. Ben ben her zaman düşünerek konuştuğum için aslında yani. O yüzden mi konuşulan şeyler sizce yerini bulmuyor?